Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynayacağız. Roblox'ta e, ne oynayacağımızı şimdi size göstereceğim. Birkaç gün video gelmemiş olabilir. Çünkü ne videosu çeksem diye düşünüyordum. Sonra e, bir tane oyun keşfettim. Bu oyun güzel mi diye birkaç kere oynadım. Oyun güzel ama siz, sizin sevip sevmeyeceğinizi bilmiyorum. Siz sevebilirsiniz, sevmeye de bilirsiniz. Ama ben gene de oynayacağım ve size göstereceğim. Haydi, bu ara kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hemen giriyoruz. otuz abone oldum. Çok teşekkür ederim. elli abone olunca canlı yayın açacağım. Her her her, her gün her gün olabilir. Bilmiyorum, her gün açamayabilirim. Ha, günde bir açabilirim. Yani iki günde bir açabilirim. Ve oynayacağımız oyun e, şunları boş geçin. Bunlar bir şey değil. Bunlar kardeşim. İşte bizim oynayacağımız ana oyun bu. Bu ara yeni karakterim nasıl? Bakın. Ayva bir iki üç. Yeni avatarım nasıl? Ha bu ara e, ayrıntıyı görmemiş olabilirsiniz. Bakın şu üstü, bakın üstüne üst giydirdim. Üst aldım onlardan. Şöyle de alt aldım. Bu, bu ara bunlar yoktu. Videolarımı izlerseniz görebilirsiniz. Yoktu. E, şuraya da bir kılıç ekledim. Kılıç. Şurada da bir <clears throat> oturan bir velet var. Bu kadar ayrıntı ekledim. Avatarım bence güzel. Bizim oynayacağımız oyun bu. Bayağı güzel. Ben oyunu sevdim. Ama siz sevip sevmeyeceğinizi bilmiyorum. Hemen girelim. <clears throat> Hemen şöyle açılınca geliyorum. Açıldı arkadaşlar. Oyun sizde donuyor gibi gözüküyorsa durun biraz. Eğer oyun sizde e, şey gözüküyorsa, ne diyeyim, böyle donuyor gibi gözüküyorsa, bende aslında donmuyor. Şu an donuyor. Heh, şimdi donmuyor. Şu var ya, şuna basarak koşabiliyorsunuz. Ama e, şurada da şey var. Sesini full kısayım. E, Poppy Playtime Chapter üçü biliyorsunuzdur. Ya da durun. Sesi açayım. Oyunun sesini kısayım. Mantık. Ses, ses sıfır. Tamam, sesi fullleyeceğim. Ses full de sadece oyunun sesini kapattım. Şimdi burada asansör var. Aşağı asansörde atlıyorsunuz. Şimdi buradan Poppy Playtime Chapter üçteki Huggy Wuggy gelecek. Aslında o Huggy Wuggy değil. Ama adını bilmiyorum. O Huggy Wuggy size kovalıyor, kovalayacak. Burada da tren var.
Yani kovalıyor. Siz ondan kaçmaya çalışıyorsunuz. Hayır, buradan tren geliyor. Trenle atlayıp gene buraya gelebilirsiniz. Tren hiçbir yere götürmüyor sizi. Sadece dönüp dolaşıp aynı yere götür getiriyor. Oyunun adını e, bakabilirsiniz geri alıp. Burada flash var. Bununla ışık tutuyorsunuz. Nereden geliyor şu an bilmiyorum. Aa, geldi. Beni yedi. Gördüğünüz gibi bundan kaçıyorsunuz. Oyunun amacı bu. Sadece kaçmak. Burada odalar var. Bunlar V I P. Bunlara girince de böyle sahne çıkıyor. Niye bilmiyorum. Oyunun amacı bu. Sadece bu. Kaçmak. Run. Asansör binmenize hiç gerek yok. Burada az, az konuşamadım. Aşağı atlayarak daha oynayabiliyorsun. Hmm. Neyse şuradan atlayalım. İn in in. Abi insene asansör. Abi indirin şu asansörü, yukarı niye çıkarıyorsunuz? Oh tamam, aşağı in. Şu kapatalım biraz. Şimdi şöyle bakalım ne yapmışlar. Dedi gidiyor. Lan ne ara geldi? Oha! Ne ara geliyor lan bu? Zaten herkes ölmüş. Abi bu o kadar hızlı ki arkadaşlar, siz koşarak kaçsanız bile sizi yakalar. Çünkü o kadar hızlı. Galiba buraya doğru gitti. Çünkü adamlar buraya doğru gidiyor. Oyun şu an donuyor. Çünkü oyunda bayağı kişi var. Şimdi şuradan şöyle gidiyoruz. Galiba buraya ara sıra sıkışıyor arkadaşlar. Buraya şöyle sıkışıyor aslında. Ama şu an sıkışmamış. Aha da burada. Şimdi o bizi gördü, buraya gelecek. Aa Maşa. Lan Maşa.
E, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Maşa'yla karşı. Nerede lan bu Huggy? Aga enerji. Geliyor mu? Aa, geliyor. Geliyormuş. Ben diyorum ki insanlar niye kaçıyor? Geliyormuş çünkü. Devam. Bu arada bu oyunu size gösterdim. Bu oyun bayağı güzel. Video bu kadar olmayacak tabii ki. Bir şey daha göstereceğim. Oyunu neden gibi bilmiyorum. Basmadım.